Tekrardan merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Merve, ben Armada Yazılım'da CAD Teknik Lider olarak görev yapıyorum. Geçen hafta da Parça Kütüphanesi 1 oluşturmayla başlamıştık. Bu sefer de Parça Kütüphanesi 2 şeklinde devam edeceğiz. Geçen hafta delik sihirbazının detayından bahsetmiştim. Bu sefer de Toolbox'ın detayından bahsedeceğim. Toolbox kullanırken sıkıntı oluyor. Dikkat etmemiz gereken yerlerden bahsedeceğim size. Bazen sürüm geçişlerindeki çıkan hatalardan bahsedeceğim. Sonra da sorularınızı alıp devam edeceğim. Başlıyorum o halde. Şimdi bizim online eğitimlerimiz devam ediyor. Haziran ayı boyunca da devam edecek. Yoğun bir eğitim takvimimiz var. Web sitesi Armada Yazılım Eğitimler bölümünden kayıt olabilirsiniz. Adları, kayıt linki web sitemizde mevcut. Geçmiş webinarlarımıza YouTube kanalımızdan ulaşabilmeniz mümkün. Geçmiş webinarlarımızın hepsi YouTube kanalımıza yükleniyor. Orada da ulaşabilmeniz mümkün. Bir de yeni yayına girdiğimiz blog sayfamız var. Blog sayfamızda da tüm webinarlarımız yükleniyor. Altındaki yorumlarla beraber, sorularla beraber yükleniyor. Aynı zamanda ipuçları ve güzel, kaliteli olan teknik destekte bize en çok gelen sorulardan derlediğimiz makaleler var. Orayı da takip etmenizi öneririm. Webinarın konusuna gelecek olursam, dediğim gibi geçen hafta delik sihirbazından bahsettim. Özel delik ekleme nasıl oluyor ondan bahsettik. Bu hafta da Toolbox nasıl özelleştirilir onlardan bahsetmiş olacağım size. Şimdi başlayalım. Montaj dokümanı açıyorum. Toolbox biliyorsunuz ki montaj dokümanında çalışıyor. Part'ta çalışmıyor, part'ta parça olarak çalışıyor. Şimdi öncelikle şundan bahsetmem gerekirse, araçlar Toolbox ayarladan girebileceğiniz gibi özelleştirme kısmına, buradan da herhangi birinin üzerine sağ tıklayıp ayarla diye de girebilmeniz mümkün. Her iki taraftan da girebilirsiniz. Ben araçlar kısmından giriyorum. Araçlar dedim, Toolbox dedim, ayarlaya girdim. Ayarla dedikten sonra bakın delik sihirbazında Hole Wizard diyorduk ama bu sefer Toolbox'la ilgileneceğimiz için Toolbox'la devam edeceğiz şimdi. Tıkladım. Tıkladıktan sonra bakın bana Toolbox'ın standartları vesaire hepsi buraya geldi. Şimdi metrikten devam edeceğim. Burada mesela bearing ya da ne olsun, nuts olsun.
Burada şu özelliktekine tıkladım. Tıkladıktan sonra bakın bütün detayları aynı delik sihirbazında nasılsa bütün detayları geliyor buraya. Size diyorum. Şimdi size'a geldim. Şimdi size'a geldikten sonra biz buradan nasıl ekliyorduk? Add new size deyip ekliyorduk. Şimdi burada sizin bu notunuzun özelliğine göre, somunuzun özelliğine göre burada girmeniz lazım. Şimdi burada mesela metrik 18 yok. Adımını, çapını, ölçüsünü ve kalınlığını, iç kalınlığını vesaire vesaire girmeniz lazım. Yani siz öncelikle Toolbox'a parça eklemeden önce var olan somununuzun özelliklerini iyi bilmeniz lazım. Yani sadece somun değil, dişte ekliyorsanız da iyi bilmeniz lazım. Şimdi ben burada, evet, burada somunun özellikleri bunlar ama farklı bağlantı elemanlarında bu değişiyor. Mesela bakalım buraya. Şuraya gelecek olursam bakın size'a geliyorum. Gördüğünüz gibi özellikleri değişti. Bakın buradaki yazan ifadeler değişti. O yüzden siz öncelikle buraya parça eklemeden önce parçanızı iyi tanıyor olmanız gerekiyor. Öncelik şartımız bu. Mutlaka lütfen iyi tanıyın parçanızı. Aynı delik sihirbazındaki gibi parçamızı tanıyıp ilerlememiz lazım. Bu size'a geldim. Add new size dedim. Buradan gerekli işlemlerimi giriyorum. Artık ne gerekiyorsa giriyorum. Örnek olarak olacak şekilde giriyorum. Buraya metrik 18. Benim adımım 2 olsun. Çapım 18. Buraya tanımını girmeniz lazım. Metrik 18 çarpı 2. Burada diğer özellikleri tek tek girmeniz lazım. Diğer özellikleri de somunun width across flat'ı neyse 18 metrikte yazacaksınız buraya. Tek tek özelliklerini bilip yazacaksınız. Buraya ekledikten sonra, şimdi yazmıyorum ben. Ekledikten sonra tamama tıklayıp buraya eklenecek. Ama işimiz bitmedi bildiğiniz gibi. Buraya geliyoruz. Bu arada pardon ama ekran gözükmüyor mu? Yazarsanız devam edelim o şekilde. Toolbox ekranı gözüküyor mu şu anda?
Gözüküyormuş. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Devam ediyorum. Şimdi Triad Data, Triad Discrete Color'ı da ayrı ayrı eklemem gerekiyor bunları. Biliyorsunuz ki burada somunun gireceği kısmı da yazmamız lazım. Ben biliyorsunuz ki bunun detaylarını geçen hafta vermiştim ama isterseniz bu hafta da vereyim nedir ne değildir. Bakın şurada triad diameter büyük çapı diameter majör diye geçiyor. P adımı D1'i küçük D1'i minor diameter inside diye geçiyor. Bilginiz olsun. Top drill, triad description vesaire vesaire. Bunları ne demek olduğunu ben geçen hafta yazmıştım. Bu hafta da hatırlatmak istedim. Aynı burada da burası da aynı şekil. Bakın hepsi aynı. Burada da geçen haftaki webinarımı izleyerek formüllerle nasıl yaptığımızı, nasıl eklendiğini buraya bakabilirsiniz. Bunu da ekleyeceksiniz. Burada eklemeniz gereken hiçbir şey yok. Rengini değiştirmek isterseniz de rengiyle burada sağ tarafta oynayabilirsiniz. Siz bunu, bunu, bunu hepsini yaptıktan sonra kaydete bastıktan sonra Toolbox kütüphanesinin içine eklenecektir. Bilginiz olsun. Şimdi ben delik sihirbazında bu kısımları yaptığım için çok benziyor burası. Delik sihirbazında bu kısımları yaptığım için çok derine inmeyerek size anlattım. Biliyorsunuz ki delik sihirbazı webinarımda formüllerle bunları ifade etmiştik. Şimdi en çok gelen sorulardan biri şu. Sıfırdan bir parça toolbox'a eklemek istiyoruz. Ne yapacağız? Burası var olanın ölçüsünü arttırmak ya da ölçüsünü küçültmek ya da var olmayan ölçüleri eklemek bu kısım. Ama sıfırdan bir toolbox datası nasıl parçaya ekleyeceğiz? Şimdi ondan bahsedelim sizlere. Şimdi ön düzlemde bir çizim açıyorum. Bir tane daire çiziyorum hemen. Çap değerlerini giriyorum. Bu arada partta yapacaktım. Montajda yaptım. Hemen çok kısa onu hallediyorum hemen. 45'e 60 veriyorum.
Katı oluşturdum. 10 milimetre verdim. Şimdi ben bunu Toolbox'a ekleyeceğim dosyamı ama konfigürasyon eklemem lazım bir de. Çünkü parçaya göre değişiklik olsun diye biliyorsunuz bu Toolbox dataların hepsinde konfigürasyon var ve istediğiniz uzunluktaki parçayı, istediğiniz çaptaki parçayı direkt buraya çekebiliyorsunuz. O yüzden konfigürasyon eklememiz gerekiyor. Hızlıca konfigürasyon ekleyecek olursam çizim 1'e sağ tıklıyorum. Unsuru konfigüre et diyorum. Gelen uyarıya tamam dedim. Çok önemli değil. Çizim 1'in D1 ve D2'sini tıkladım. Aktif ettim ve geliyorum. Şimdi devam ediyorum. Burada A, B, C, D ekledim. Gördüğünüz gibi. A 45'e 60 kalsın. Burası 55'e 70 olsun. Burası 60'a 80 olsun. Burası da 30'a 45 olsun. 4 tane konfigürasyon tanımladım. Uygula ve tamam dedim. Konfigürasyon kısmına geliyorum. A'da, B'de, C'de ve D'de gördüğünüz gibi farklı farklı konfigürasyonum oldu. Bu varsayılanı sağ tıklayıp siliyorum aynı zamanda. Şimdi devam edeceğim. Bunu parça 2 olarak ya da test olarak kaydedeyim. Farklı kaydet diyorum. Parça 2 kalsın, önemli değil. Parça 2 olarak kaydettim. Birazdan kullanacağım bunu Toolbox'a eklemek için. Şimdi Toolbox'a eklemek için burayı kapatıyorum. Geliyorum tekrar montaj kısmına. Araçlar diyorum. Toolbox ayarlaya geldim. Ayarlaya geldikten sonra tekrar ikinci kısmıma tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada metrik içinde herhangi bir yere nereye eklemek isterseniz Washer'ın içine mesela ben bunu kaydedeyim. Sağ tıklıyorum. New folder diyorum. Burada benim yeni dosya olsun mesela. Yeni data olsun. Yeni data yazdım. Yeni data yazdıktan sonra yine sağ tıklıyorum. Add file diyorum. Ve deminki parça 2'yi ben buraya ekliyorum. Bakın eklendi gördüğünüz gibi. Eklendikten sonra burada rengini ayarlayabilirsiniz. Burada description ve file name adı da yazıyor, bilginiz olsun. Aynı zamanda custom properties var. Burada Malzemesini vesaire girebilmeniz de ayrıca mümkün, bilginiz olsun. Biz bunu ekledikten sonra bakın yeni data parça 2 ekledikten sonra save diyorum ve değişikliğin olmasını bekliyorum. Bakın olduktan sonra beni zaten Toolbox'a attı. Şimdi Toolbox'a attıktan sonra hemen bakalım nereye ekledik. Pulların içine eklemiştim ben. Yeni datada gördüğünüz gibi parça 2'de ekli burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada bunu bakın buraya aktardım. Aktardıktan sonra hangi konfigürasyonu eklerseniz Toolbox olarak gördüğünüz gibi tanımlandı. Hatta bağlantı eleman tipini değiştir C SolidWorks datanın içinden çektiğini bana gösterdi. Onaylıyorum. Bu Toolbox datası olduğunu peki ben nasıl anlıyorum? Bakın unsur ağacında Toolbox işareti var ve burada kişiselleştirdiğiniz için adam işareti çıktı. Sizin datalarınız bu şekilde görünecek. Bakın Toolbox işareti var ve yanında adam işareti olup özelleştirdiğiniz kısım Toolbox'a eklediğiniz kısım görünecek. Bilginiz olsun. Şimdi burada şunu sorabilirsiniz. Ben bunu direkt çektiğim zaman milime vesaire ya da bir tane mil diyelim ya da bir tane datamızın eş merkezli nasıl tutacak vesaire, onun boyutuna göre nasıl boyutlanacak diye sorabilirsiniz. Bu da çok mümkün. Bakın şöyle yapacağız onun içinde. Yine ben parça 2'yi açıyorum. Parça 2'yi açtıktan sonra bizim burada referans geometrisinden montaj ilişkisi referansı vermem lazım. Ben bunu montaj ilişkisi referansı vereceğim ki Toolbox'ta da parçayı çektikten sonra nerede ne değil diye tanıyacak. Montaj ilişkisi referansıyla geliyorum. Birinci referans objesi olarak şu arkayı seçiyorum. Yani kenara tutsun istiyorum. İkinci de bu eş merkezde olsun diye bunu tutsun istiyorum. Burada İsterseniz girebilirsiniz ama ben girmiyorum. Hani direkt kapsın diye, direkt tuttuğumuz zaman gerçekleşsin diye girmiyorum ve onaylıyorum. Şimdi ben bunu onayladıktan sonra olmuş mu diye unsur ağacına geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi montaj ilişkisi referansı var bu parçanın üzerinde. Bu parçanın üzerinde var. Sağ tıklıyorsunuz, tanımı düzenle deyip düzenleyebilmeniz montaj ilişkisi referansını da ayrıca mümkün. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra buradan sonra Toolbox'a eklersek şu an gördüğünüz gibi ben bu montaj ilişkisi referansı vermeden Toolbox'a ekledim. Mutlaka montaj ilişkisi referansı verip eklerseniz direkt Çapı tutar ve hangi konfigürasyonla denk geldiğini direkt gösterir orada. Atıyorum milinizinki 45 milimetre, 45 milimetrede konfigürasyon gelmiş olur. Mutlaka bunu da unutmamış oluyorsunuz. Şimdi bize en çok sorulan sorulardan biri, teknik destekte sorulan sorulardan biri şu. Montajda bazı data, biliyorsunuz hazır kütüphane Toolbox. Hazır kütüphane olduğu için oradaki hazır cıvataları, somunları kullanmak istiyor kullanıcılar. Elbette ki kullanabilirsiniz ama bunun mutlaka parça olarak kaydetmeniz lazım ki kullanabilirsiniz. Eğer siz parça olarak kaydetmezseniz, Toolbox'tan bağlantısını koparmadan kaydetmezseniz referanslı olarak kaydetmiş olursunuz. Montajlarınızda kullandıklarınız hepsi birbirine girer, bilginiz olsun. Devam ediyorum. Şimdi size şunu göstereceğim. Mesela ben burada somun altıgen başlığı önemli değil, şu olsun. Bunu getiriyorum ekrana. Ben bunu getirdim ekrana. Ben bunu farklı farklı parçalarında kullanmak için parça olarak kaydedeceğim. Yani ben Toolbox'la bağlantısını bunu kaybetmem gerekiyor. Eğer ben bunu bu şekilde kullanırsam hata almış olurum. O yüzden şimdi size bağlantı koparmayı göstermiş olacağım. Devam ediyorum. Bu arada soru yazıyorsunuz, görüyorum. Soruların içeriğini göremiyorum ama en son bütün sorularınızı alacağım. Şimdi ben bunu sağ tıklıyorum, parçayı aç diyorum. Parçayı aç dedikten sonra burada gördüğünüz gibi normalde kullanıcılar şunu yapıyor. Dosya, farklı kaydet, farklı kaydet, masa üstüne geliyor ve bunu bakın buraya kaydediyor. Buraya kaydettim ama ben bunu montaja aldığımda hala Toolbox'ta olarak görünüyor. Gördünüz mü? Sol tarafta unsur ağacımda benim hala Toolbox işaretim var. Hani benim bunun bağlantısını kesinlikle katiyen koparmam lazım. O yüzden nasıl koparılıyor hep birlikte bakalım. Şimdi buradan çıktım. Hemen ilgili konuma gidelim. Bilgisayara girdim. C Program Files, SOLIDWORKS Corp, SOLIDWORKS, Toolbox, Data Utilities ve burada bir exe var. Bu exe sayesinde ben parçamı Toolbox'tan bağımsız hale getireceğim ki kullanacağım. Tekrar uzantıyı tekrar edelim. C Program Files, SOLIDWORKS Corp, SOLIDWORKS Toolbox, Data Utilities. Şimdi ben burada Add Files diyerek datamı ekliyorum. Hemen ekleyecek olursam Şu datamda aç dedim. Aç dedikten sonra öncelikle bir durumunu kontrol etmeniz lazım arkadaşlar. Show Selected Property'den durumunu kontrol ediyorum. Bakın diyor ki bu bir toolbox parçası ve standart. Bu hala toolbox diyor. Sen hiçbir şey yapmadın diyor. Tamam diyorum. Üzerine geliyorum. Property Status'te no diyorum. No dedikten sonra update status diyorum. Burada uyarı vermediği için anlayamayabiliyoruz yaptı mı yapmadı mı diye. Ama mutlaka buradan kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın kontrollerimi sağlıyorum. Toolbox part artık no oldu. Diyor ki bana artık toolbox'a bağımlı değil parçan diyor. Tamam diyorum ve kapatıyorum buraya. Şimdi burayı da kapatalım. Şimdi bu parçayı SolidWorks'umuzu açtık. Montajımıza geliyoruz. Montajımıza geldikten sonra bileşen ekle diyorum. Deminki yaptığım bu bağlantısını kopardığım parçayı aç diyorum. Aç dedikten sonra onaylıyorum. Bakın arkadaşlar artık toolbox ifadesi yok. Benim parça ibarem unsur ağacında gördüğünüz gibi mümkün. Bakın parça ikonu geldi. Toolbox'tan çok bağımsız şu an. Yani siz artık bunun bağlantısını kopardınız. Nerede kullanmak istiyorsanız, hangi montaj türünüzde kullanmak istiyorsanız bu parçanızı kullanabilmeniz mümkün arkadaşlar. Peki şimdi evet bu zamana kadar yaptık. Evet biz bağlantısını kopardık. Peki bağlantısını kopardıktan sonra geriye alabilir miyiz diye sorabilirsiniz. Evet, bağlantısını kopardıktan sonra geriye de almanız oldukça mümkün. Peki nasıl geriye alıyoruz ondan bahsedelim şimdi. Şimdi tekrar aynı uzantı. C, Program Files, SolidWorks Corp, SolidWorks Toolbox Data Utilities'e geldim. Uygulamamı açıyorum. Uygulamamı açtıktan sonra Add Files diyorum. Yine parçayı seçiyorum. Bakın bu sefer No'da gördüğünüz gibi No şu an durumuna baktım. Bağımsız Toolbox'la. Property Status Yes diyorum. Bu sefer geri alacağım. Update Status diyorum. Tamam diyorum. Neden olmadığını şimdi hemen söylüyorum size. Artık üstüne kaydettik. Olmuyor. Tekrar burada açıp kaydetmeniz lazım. Bilginiz olsun. Eğer yes derseniz de update status derseniz de parçayı koparmamış haline geri dönmüş olursunuz. Bilginiz olsun. Şimdi Tekrar edecek olursak bağlantı koparmayı gösterdik. Toolbox'ta parça eklemek nasıl onu gösterdik. Var olan parçaların boyutlarını nasıl değiştiriyoruz onu gösterdik. Bir de Toolbox ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Bakın şimdi bizim burada sistem seçenekleri içinde delik sihirbazı Toolbox klasörüm var. Şimdi benimki C program data 3'ten çekiyor. Şimdi siz montaj yapıyorsunuz, montajlarınızda çalışıyorsunuz. C SolidWorks datayı kullanarak yapıyorsunuz. Datayı kullanarak yaptığınız için sürüm güncellemelerinde eğer bir yeni data oluşturup montajlarınızı açtığınızda cıvatalarınız, somunlarımız büyümüş bir halde geliyor. Siz mutlaka sürüm güncellemelerinde 2015'ten 2016'ya, 17, 18, 19'a geçen, 19'dan 20'ye geçtiniz, 20'den 21'e geçtiniz. Eğer montajlarınızda sıkça cıvata, somun varsa mutlaka C SolidWorks Data, yani burada herkesinki burası aynı olmayabilir. Nereden çektiğinizi bilemiyorum çünkü. Mutlaka bunu kontrol edin. Bunu mutlaka yedeklemeniz gerekli. Yedekledikten sonra sürüm güncellemelerinde Toolbox yerine delik sihirbazı konumuna bunu tanıtıp yükseltmemiz gerekiyor. O yüzden oldukça önemli bir kısım, bilginiz olsun. Çok dikkat edin buraya. Devam ediyorum. Parça eklemeyi göstermiş oldum. Datayı parça gibi kullanmak nasıl oluyor onu göstermiş oldum. Onunla tekrar bunların üzerinden gidecek de olursam online eğitimlerimiz Haziran ayı boyunca da devam edecek. Armada Yazılımlar eğitimler kısmında kayıt olabilirsiniz. Online eğitimlerimizin hepsi YouTube kanalına yükleniyor. Geçmiş eğitimlerimize bakabilirsiniz. Blog sayfamıza da mutlaka kontrol edin. Çok yararlı, çok faydalı makaleler var. Hepsini teknik ekip hazırlıyor. Müşterilerimizden gelen teknik taleplere göre, yani en çok sık sorulan sorular nedir diye biz aramızda irdeleyip burada paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi sorularınızı alacağım. Bakıyorum hemen. Mehmet Bey, Toolbox'ta yer alan bir standarta ait tüm cıvataları tek seferde bilgisayarımıza eklemek mümkün mü? Mehmet Bey, sanırım Toolbox'ın içinde olan cıvataları tek tek bilgisayarınıza yüklemek istiyorsunuz. Bunu anlıyorum. Doğru mudur? Şöyle yapacaksınız. Eğer ki bu anladığımı soruyorsanız bağlantısını koparacaksınız. Biz demin açtığımız yerde, demin açtığımız Exe'de topluca dosya ekleyebiliyorsunuz. Tek tek yapmayabiliyorsunuz. Topluca ekleyip bağlantısını koparıp kendiniz bir kütüphane tabii ki bilgisayarınızda oluşturabilirsiniz. Ayarladığımız toolbox ayarlarımızı sürekli kullanabiliyor muyuz? Oğuzhan Bey, hangi ayarları sürekli kullanabiliyor muyuz? Mert Bey, Toolbox'tan kopardığınız parça SolidWorks güncellemesinde hata veriyor mu demişsiniz. Şimdi artık çok bağımsız bir şey olduğu için artık C datanın içinde, C SolidWorks datanın içinde kullanılmadığı için siz onu normal bir parça, çizdiğiniz parça gibi düşünün. Çizdiğiniz parça gibi düşününce hata vermiyor böylelikle. Siz normalde kendi parçanız gibi düşünüp o şekilde montajlarınızı eklemeniz lazım. Mehmet Bey, tek tek değil topluca eklemek. Şimdi Toolbox datalarınızı farklı kaydet yapacaksınız. Mutlaka kaydetmeniz lazım. Topluca indiremiyoruz. Hani direkt indir gibi bir şey yok Toolbox datalarımızda. Ama size şunu gösterebilirim. Bakın. Şimdi bilgisayarın içine giriyorum. Benimki neredeydi? C SolidWorks datanın içinde. Bakın burada gördüğünüz gibi Toolbox'ın içindeki dataların hepsi burada mevcut. Ama burada bağlantısı kopmamış bir şekilde mevcut. Bakın burada hepsi mevcut ama bağlantısı kopmamış. Burada bunları kopyalarsınız. Benim bağlantısını kopardığım yere eklersiniz. Hepsini eklersiniz burada. Mesela bunun içindeki dosyanın hepsini eklersiniz ve orada bağlantısını koparıp kullanabilirsiniz. Hani direkt indirmenize gerek yok. C SolidWorks datanın içinden kullanabilmeniz mümkün, bilginiz olsun. C içinde SolidWorks Data 2, 3, 4 var. Hangi birinin nerede olduğunu nasıl bulabiliriz diyor Oktay Bey. Oktay Bey şöyle bakın, ben kendimden örnek verecek olursam yine bu bilgisayara giriyorum. Şimdi burada C'ye girdim. Bakın ben hangisini kullanıyorum şu an. Bakın dataya giriyorum. Browser'da bu var. Şimdi ben hem 2019 hem 2020 var bilgisayarımda. Bu da en son yüklediğim. Bakın bu tarihlerden anlıyorum ben. 5. ayın 21'inde en son yüklediğim bu. 2020 bunu kullanıyor. Eskisi bunu kullanıyor. Bilginiz olsun. Burada aslında data, data 2, data 3 olması aslında istenen bir durum değil. Ben size bu yapılan hataları da göstermek için bilgisayarımda bırakmıştım. Normalde SolidWorks data şeklinde temiz bir şekilde olması gerekiyor. 2, 3 istenilen bir durum değil. Çünkü toolbox'larınız karışır. Toolbox datalarınız karışır. Hangi birine ne gireceğinizi şaşırır. Olmaz. O yüzden burada SolidWorks data olması oldukça önemli.
Oğuzhan Bey, ben teşekkür ederim. Eğer başka bir sorunuz varsa merve.alkan@armadayazılım.com'a mail atabilirsiniz. Oktay Bey, yeni versiyon yüklediğimizde bir soru sormuşsunuz. Devam ediyorum. Oktay Bey, eski data dosyalarını silmemeniz gerekiyor. Kesinlikle silmeyin. Sadece güncelleme yaparken orada bana toolbox seçeneklerini soruyor. Yeni bir toolbox mı oluşturayım yoksa eskisini yükselteyim mi diye. Siz eskisini yükseltmeniz gerekiyor ki toolbox büyümeleri, data büyümeleriniz olmasın diye bunu kullanmanız gerekiyor. Eğer yeni bir toolbox oluşturursanız o data 2, data 3, data 4 çıkıyor aslında. Bu istenilen bir durum değil. Siz eski versiyonu güncellemeniz gerekiyor muhakkak. Yoksa sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz Oktay Bey. Bilginiz olsun. Rica ederim. Ne demek? Mutlaka versiyon güncellemenizi kim yapıyorsa, bu sizin için önemli bir konuysa mutlaka mutlaka söyleyin. Hani benim datam var, kullanıyorum. Bunu yeni bir data değil, eskisini güncelleyin lütfen diye mutlaka belirtin. Artık kim güncelliyorsa, siz kendiniz de güncelliyorsanız mutlaka ona dikkat edin. Çünkü data kayıpları, data büyümeleri hep bununla ilgili oluyor. Bilginiz olsun. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa da bana mail atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum herkese.